Arkadaşlar 7 yazdı. Evet, yaz. Yaz. 7 yazdı, evet. Bas.
Allah belanı.
Allah. Aksesuar çıkamaz çünkü aksesuarlarım yok, yeni hesap. Hadi.
İki tane. İki tane. Karakter çıktı.
Cin, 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 cin. Ah, cin, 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 cin.
Oha. Montajıdır. Montajıdır. Çıktı. Çıktı. Çıktı.
Aç. Oha çıkmıyor. Çok imkansız çıkmıyor. Şu an biz yazı yazan yeri kapatıyoruz arkadaşlar mouse'la. Oha karakter çıkıyor.
6 yazdı.
İnşallah. Ender sana çıkacak oğlum.
Oha Leon! Oha Leon! Oha Leon! Oha! Yuh lan yuh! Oha!
Leon çıktı.
Oha!
Yok dedi.
Montaj Stars! Montaj Stars al bizi! Oha! Yuh yuh yuh! Oğlum Ender Savaşı çıkma oranı 2 noktaydı. Oha! Yuh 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 yuh! Oha!
Merhaba, bugün sizlerle birlikte mega kutu açılımı yapıyoruz. Evet, ücretsiz mega kutu. Başlıyorum. 6-7 tane mega kutu açacağız. Fişek çok. Açıyorum. Açtım. Oha! Oha 7 yazdı. Oha! 2 tane aksesuar çıkacak ama. Evet. Spike çıktı, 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 Spike ne? Spike ne? Spike çıktı.
İşte
Bu mega kutu bekliyor. Ben yazalım hemen. Ya ben niye seviniyorum ki mal gibi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Güzel kutucuk. Sen dünyanın en güzel kutucuğusun. Sen bana oradan bir şey verirsin. Hadi güzel kutucuk, bana oradan bir şey ver be. Bak o kadar uğraştım. Altı yazsan aksesuar versen de olur. Lütfen bana bir şey ver. Arkadaşlar çok eski. Basayım mı? Güzel kutucuk, çocuk kutucuk. Bastım. 7 yazdı. Spike! Spike çıktı! Spike çıktı! Spike çıktı! Montaj Stars beni! Spike! Spike çıktı arkadaşlar! Montaj Stars beni!
Evet, girelim. Lan di. İyi destekleyelim arkadaşlardan diye. Şimdi açalım, mega kutuları en sona bırakacağım. Şuradaki elması da alalım. Vermedi. Mega kutularda sıra. 5 yazdı.
Bayram geldi. Onun avradını. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Bayram geldi 5'ten.
Oha! Uy! Bayram geldi lan. Hilesi Brawl Stars arkadaşlar. Kanıtı var arkadaşlar. Ondakini de açayım. 5 yazdı arkadaşlar. Bir şey vermeyecek. Mekutlan Bayram çıktı arkadaşlar. Kanalına Montaj Stars al beni. Bu
İnşallah karakter çıkar. Ne? Videoda Colette. Videoda Colette, ücretsiz kutudan Colette. Colette. Montaj Stars al ben çıldırıyorum. Şu an annemler yanında, pek çıldıramıyorum. Allah'ım inşallah bundan da çıkar. Montaj Stars al beni. Kaç yazdı? Neyse. Colette'imiz çıktı. Görüşürüz.
Stars. Montaj Stars al beni. Montaj Stars 7 yazdı. Açıyorum Montaj Stars. Efsanevi çıkarsa al beni. Efsanevi gene de al beni Montaj Stars. Montaj Stars 7 yazdı.
Neyse burayı sansürlersin Montaj Stars. Sert çıktı! Sert çıktı! Montaj Stars! Allah beni, Allah beni Montaj Stars! Al beni Montaj Stars! Al beni! Al beni Montaj Stars! Al beni, sert çıktı! İşte bu, geçen günde Byron çıkmıştı. Ananı işte. Montaj Stars beni almazsan hiçbir şey yapmam. Evini falan basmam Montaj Stars. Hem de bundan çıktı Montaj Stars. Dur, ücretsiz burada bir şey daha varmış. Mega kutudur inşallah. Değil, ücretsiz kutu açıyorum. Bir tane daha çıktı. Montaj Stars biplersin sen burayı. Tamam Montaj Stars. Hadi bay bay, seni seviyorum. Bay bay. Öptüm.
Bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen başlayalım. 41 çıkabilir. Hadi. O çıktı.
Ne? Montaj Stars! Montaj Stars al beni! Montaj Stars! Montaj Stars al beni! Montaj Stars! Montaj Stars!
Bebeğim Montaj Stars. Aman tanrım.
Montaj Stars!
17 kupa yapıyoruz. Gelelim oranımıza bakalım. Efsanevi hiç çıkmaz büyük ihtimalle. Neyse. Çıkmazsa da neyse artık. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar, karakter geliyor. Lütfen ben. Lütfen. Mortis. Arkadaşlar Mortis çıktı. Arkadaşlar Mortis. Arkadaşlar Mortis. Şaka yapıyorsun Mortis. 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 Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni Mortis.
Herkese selam arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle Utkan var yanımda. Evet. Bugün mega kutu açacağız. İnşallah karakter çıkar. Şuraya geçiyoruz. İçerik konusun'a. Buraya lan diye yazıyoruz. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız girmeyi unutmayın. Tamam mı? Gelin gelin abi. Ücretsiz mega kutu. Evet. 6! 6 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar 6 yazdı.
Ben açayım.
6 yazdı arkadaşlar.
Ben açayım.
Hadi dur dur dur. Evet Evet arkadaşlar dur dur Utkan.
Gözünü kapat. Sen gözünü kapat.
Lan diye yazdık be.
Sen gözünü kapat.
Evet. Evet arkadaşlar.
Sen gözünü kapat.
Ha.
Oha!
Oha! Byron! Oha! Byron! Oha! Montaj Star al bizi. Montaj Stars al bizi. Al bizi Montaj Stars. Al bizi Montaj Stars al bizi. Al bizi. Montaj Stars al bizi.
Byron geldi.
Al bizi Montaj Stars. Al.
Lan Allah'ım.
Oha. Byron. Montaj Stars al bizi. Al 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 al. Almazsan evini basmam. Basamam. Bilmiyoruz çünkü. Evet arkadaşlar. Byron çıktı. Montaj Stars al bizi.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.